Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Benim de karşım var. Karşım var da oynamıyor.
Merhaba.
Sıltırıyı oynayacağız. Çok güzel bu oyun. Şey, organik.
Ne diyor niyor? Ne diyor ne diyor?
Döverim seni.
Dövüyor dövüyor.
Başkasının kanalı git.
Ha?
Nenem.
Nenemin gibi.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Ben tercih ederim. Ne? Bunda bir küçük yemez ya. Bunda bir küçük yemiyor. Ben telefonla oynadığım için biraz zor olabilir. Böyle küçük falan yok. Direkt böyle birinin kafası birinin arkasına değerse o ölüyor o kişi. Mesela böyle böyle yapınca büyük hızlı gidiyorsunuz ama arkada parça bırakıyorsunuz. Benim toplum şey gibi bakın. Mesela bakalım. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Böyle olması çok zor oluyor. Çünkü oyun çok şey ya. Sağ, sol sağ altta da harita var. Sol alt sol altta da is, şey kaç şeyimiz oldu puan. Arkadaşlar ya bunda cam çıkar ya. Arkadaşlar çok fena kastı. Yeniden başlayalım. Yüklemenize gerek yok da telefon tabletlerde yüklemeniz gerek var. Yüklemenize bana monik kazanıyor galiba. Delirmiş de. Oh be. Dünya varmış, telefon cezası yedim, şimdi oynamıyor. Her gün bir yarım saat. Arkadaşlar mesela bunu öldürebilir miyim? Bilmem. Allah bilir de saldırmış. Arkadaşlar burada çok şey olmuş. Karışmış ortalık. Bir tane taktik var arkadaşlar. Evet, taktiğini de taklaya geldi. Beni öldürürken kendini öldürdü. Zavallı arkadaşımız.
Evet arkadaşlar ya, öldürdü. Şunu hiç sevmiyorum ya. Çok kötü oluyor. Hiç sevmediğim şey. Böyle bir üzerine giderken adam böyle hızlı. Başımızı döndürmeden öldürüyorlar ya. Sinirleniyorum ben de, gaza geliyorum, öldürürken kendim ölüyorum. Oh. Heh, tamam. Bu beni şey yapar, büyütür. Git. Sen istemiyorum bu dünyada. Lanet olsun bu hayat. Adam çok büyük. Galiba bütün parçalarını bu yedi. Babamla kardeşim bir şey konuşuyorlar ama bilmiyorum. Savaşla ilgili. Allah'ım. Arkadaşlar iki devre önce reklam çıkıyor ya. Beni öldüremedi ya. Ben yatmıyorum ki. Arkadaşlar annem gibi ben yatıyor zannediyor. Facecam'li video ister misiniz? Yok. Ben çekmek istemiyorum. Rahatsız oldum. Çekerdim de işte şimdi şey ya. Facecam için böyle yüzü falan şey yapmak gerek. Doğru düzgün ayarlamam lazım. Vallahi adamın asabını bozma. Vallahi seninkini bozarım. Kardeşim de takmış, ne diyor? Slıdrio. Çocuğa vurdum, akıllandı.
T sınavı var. İki gün tatil bize, o zaman çok video çekerim. Bir, bir saat. Bir saatte ne kadar video çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Bir saatte. Çünkü on beş dakikada on beş dakika üzeri video çekemiyoruz. Bunun öyle bir özelliği var. Mesela yirmi iki dakika çektim. Güzelim video gitti. Açık kalmış video, durdurmuştum. yirmi iki dakika ya nedir ya? altı dakika oldu, şuna bak. Arkadaşlar ya. Erik. Arkadaşlar şunu yapmak istiyorum. Solidary. <laughs> Yapamadım ya. Bunun en sevdiğim şey arkadaşlar, bakın mesela. Böyle hareketler çok güzel oluyor. Şu anda ölmek istemiyorum. Öldürmek istiyorum. Doğum kimliğimde yazılı, T C kimlikte böyle büyük bir öldürmek yazıyor. Neler uyduruyor. Bu da beni takmış öldürmeye. Öldürebilecek sanki. Oyun bazenleri böyle taktik yapar. Etrafında adamı sıkıştırıyorlar. Etrafında dönüyor, ondan sonra adam ters cidden. Ne oluyor? Sıkıştırıyor. sekiz dakika galiba bu video kısa olacak. on beş dakika ne ya? Yani. Arkadaşlar. Ah be. O nedir? Haline mi? O nasıl abi? Yok be, oyun çöktü. Ne diyor? Slither diyor. Uf arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Açık ya. Burada bir katliam olmuş. Her yerde tam dolu. Tamam. Kendi de yiyeceklerini yiyor. O da gitmiş mavilerini. Acımıyor musunuz da? Nimet lan nimet, doğru düzgün kullandığı bir şey var. Ama bundan ne? Gelirim. Ben şuradan biraz kapayım. Arkadaşlar oyunu çok tercih ederim. Çok güzel bir oyun. Baksana abi, geçtikten orası küçülüyor. Bazıları tabi oyunu oynamasını bildiği için böyle şeyler yapabilirler. Mesela bu oyunda böyle küçücük geminin bile çok şeyi var. Önemi var. Çok büyük. Mesela bir tane ben kod buldum. O ismini yazıyorsun. İsmini yazdıktan sonra şey çıkıyor böyle, yemlerin olduğu yerde doğuyorsun. Evet. Evet, oyun dondu. Adamın kaçtığı yerden yiyecekler çıkıyor. Arkadaşlar çok uyudum. Kaz. Oyuna Türkler girmeye başladı. Çok... Ya oğlum ne küçücüksün arkadaşlar, şuna bakın ya. Küçücük diyoruz. Ama işte çok yardımları vardı.
Arkadaşlar on iki dakika oldu. Ben biraz büyüyeyim gelirim. Çünkü de şey olması lazım değil de. Ya da ikincisini yaparım ya. Bir videoyu kaydedelim. Önce diğer videoya başlarım. Arkadaşlar üç bin yirmi iki T L'niz olsa ne yapardınız? Şaka yaptım be puan. Arkadaşlar size böyle ince geliyorum ama normalde yılan kadarımdır. Ondan bunlardan çıktım mı? Mesela arkadaşlar ben böyleyim ya. Mesela böyle bu şey mavi şey adam sanın böyle işte küçülüp böyle adam sıkışı ölür bir yere çarpıp. Var ya, öyle yapıp da böyle bir kişinin hayatını kurtarmıştım. Ondan sonra geldi beni yedi. Film bitiyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar en son oraya dedik mi ne olur? Eşyalar ölürüz de ama şeyle ölürüz böyle. Hani böyle yere bir şey düşüyorlar ya önce, ondan düşünmeyiz biz diyecek. Deyince direkt itemlerimiz falan yoktur. Yani dedim değmeyin. Hem belki oyunu falan yeni oynarsınız gidip derken benim videomu izleyip hatırlarsınız. Ama videomu çok izlemezler. Zaten bir tek İbrahim, Hamza, Melih. Bizim tanıdıklarımız oynar ve izler. Ve abone olur. Ve ne yapar? Bir şey yapar. Ne yapar? Ne yapar? Abone olur ve beğeni yapar. Yapar değil de beğenir, beğenir ve abone olur. Evet arkadaşlar dört bin olup oyunu kapatmış. Ne?
Abi bir saat bir geçti.
Tamam. Tamam baksana ne taklidini yaptım. Arkadaşlar o taktiği yaptım da adam galiba oynamadı. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bay bay.